BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında uzun zamandır benim de beklediğim, sizden de birkaç arkadaşım beklediğini düşündüğüm güzel bir upgrade çalışması yapacağız. Bugün 3-4 tane deste yaptım kendime. Bu destelerin artık ben de gelişmesini istiyorum. Normal savaşlarda da kupa kasmak için kullanmak istiyorum. Bu yüzden bu 738.000 altını sizler için harcamaya başlamak istedim. Şimdi öncelikle şu ilk 3 deste benim için önemli. Bunları çoğu zaman da kullandığımı görmüşsünüzdür zaten. Hani biraz farklı olarak da kullandığımı görmüşsünüzdür. Ben sizlere güzel bir upgrade çalışması yapacağım. Önce şu golemimi hemen 5 yapmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptım da. Yani yaptım diye bağırdım. Evet. Şu iskeleti 11 yapsak yeter. 11 yapmasak mı ya? Çok altından yapayım mı? Yaptım lan sizin için. 12 bile yapabiliyormuşum ama 12 için biraz duracağım. Şimdi şu şövalyemi 12 yapacağım. Şövalyeyi gerçekten çok kullanıyorum. Oğlum nasıl tak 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 bastın lan Barış? Barış vicdanın acımadı mı lan? Evet, vicdanım gerçekten acıdı. Vicdanın acımasının ne olduğunu bilmiyorum. Ve şu buzluğunu da hemen yükselttim. En önemlisi benim için Yıldırım gerçekten çok seviyorum. Çok da iyi kullanıyorum. Oha, 12. seviyeye atladım. Aa, ben bunun farkında bile değilim. Seviye atlandı. Evet. Şu Yıldırım'ı da hemen upgrade edip geliştirmek istiyorum. Artık ben de 5000 kupalara çıkmak istiyorum. Yıldırım'ı 5 yaptım. Ve 6'ya da basacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda da 6. seviye bir yıldırımımız oldu. Bu desteği gerçekten aktif bir şekilde birazdan sizler için kullanacağım. Şimdi hemen ikinci destemize gelelim. Bu destede benim için önemli olan bir hava saldırımın olması ve bunların güçlü olması. O yüzden şu lav sırtını hemen sizlerle birlikte 2 yapıyorum. Zaten cehennem ejderham 3, yavru ejderim 7. Bunları da aktif bir şekilde kullanacağım. Şu tomruğu da 2 yapalım. Şu anda altınlar gidiyor abi, canın acımıyor mu diyenler varsa şu anda soğuk soğuk terliyorum. Goblin çetesinden önce şu okçuyu geliştirmek istiyorum. Bunu 12 yapacağım. 11 oldu. Abi 50.000 altın vermesek mi? Dursak mı? Verdim lan, hadi lan 50.000 daha altın. 12. seviye yaptım okçumu. Ulan Barış ne yapıyorsun? O kadar zamanda biriktirdiğin altınlar gidiyor şu anda. Evet, şu Goblin çetemizi 11 yapacağım. Belki 12 yaparım. Şimdilik dursun 11'de. Dönüp de altınımız kalırsa bunu da 12 yapmak istiyorum. Şunu da yükseltelim. 10. seviye manyonlar ve 11. seviye manyonlar.
Bu arada gerçekten müthiş TP kasıyorum şu anda. Uzun zamandır upgrade yapmamamın nedenini şu an sorguluyorum kendime. Niye edik edik takıldım? 5. seviyeye çektim mezar taşımı da. 6. seviye. Ve 7. seviye. Evet, şu anda 7. 8 yapalım. 8. seviyede de mezar taşımızı çektik. Şu anda bayağı sağlamım ya. Şu anda bu destede iş yapar yani. Ama 12'ye basabilirim şunların ikisini. Önce şuraya gelmek istiyorum. Bu desteği biliyorsunuz çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Bunun yerine Goblin çetesi alabilirim ya da bir iskeletleri de alabilirim. Çok bilmiyorum ama şu 3 silahşörü 8'e basmak istiyorum ve 9 da yapacağım. Yapmak istiyorum yani, en azından öyle söyleyeyim. Koçbaşımı 8 yapacağım. Aslında bu destede çok değişiklikler de yapabilirim. Ama ben ondan öncesinde şurada görmüş olduğunuz nerede baba? Elit barbarlarımı 12 yapmak istiyorum. Elit barbarları çok sevmem ama kullanacağım bir deste çıkacaktır umarım. Elit barbarlarımı da 12 yaptım. Bayağı sağlam TP kasıyoruz hala. Of, 800 TP daha geldi. Bunu mesela acaba şurada kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Neden kullanamayayım? Şöyle şu 3. 4. desteğe bakmadan önce dediğim gibi şu geliştirmeleri bence yapalım artık. Çünkü çok işimize yarayacağını düşünüyorum. Goblin çetesiyle minyon sürüsünü ben hemen geliştirip bir savaş yapmak istiyorum burada. Bunları da 12 yapacağım beyler o yüzden. 12 yapıyorum lan. Yaptım anasını satayım. Yaptım, kıydım be. Altının canı sağ olsun be. Bayağı sağlam oldu. Ve şunu da 12 yapacağım. Pop! Lappa! Arkadaşlar şu anda çok güzel geliştirmeler yaptık. Belki şu iskeletlerle buz ruhunu da yaparım. Önce şundan bir hemen bir savaş denemek istiyorum. Ondan sonra geri dönelim bakalım nasıl olmuş. Destelerimiz hepsini bir deneyelim güzelce. Daha 250.000 altınımız var. Bir deste daha yapabiliriz yani. Bu anlama geliyor. Oh, oğlum var ya canım acıyor lan. Ama 12. seviye olmak da bir mutlulukmuş hani ha. Vallahi mutlulukmuş. Şimdi bu videonun kaydı gitse var ya, yemin ediyorum küçük çocuklar gibi ağlarım. Vallahi ağlarım. Cehennem ejderhasını atsam mı diye düşünüyorum. Şuraya da Goblin çetesini atacağım. Güzel, güzel bir şey. Ne denir ona? Adamın işine yaradı gibi lan tombuk atmam. <laughs> Yoksa ölüyordu büyücüsü. Büyük ihtimalle madenciyle gelecek dediğim anda ah, hiç istemediğim bir şey. Şuna vur bir tane be. Of, 10. seviye var ya, büyücü efsaneymiş. Ben de büyücüyü 10 yapsam mı acaba? Yapabiliyorum çünkü. Pardon, 9 yapabiliyorum galiba. 10 yapamayabilirim. 10 için çok istiyor ya. 10 için mesela devi de 10 yapacağım. Mahvetti beni.
Abi 3. seviyede direkt 8'e çakması beni çok sinir etti. Adamda alev topu var ya. Biraz çok çöp olduk adama. Desteyle ilk defa oynuyorum bu arada. Çok random oldu geliştirmeler. Şuradan da şunu koysam sanki. Aynen oraya onu attığı zaman. Oo baba sende her şey var. Tomruk var, alev topu var. Ya bunu nasıl ayarlıyorsun abi? Bu nasıl bir şanstır ya? Neyse şu an taça çok iyi girdik. Aldık da hatta orayı. Goblin çetesini öldürmek istemeyen Barış Bra'nın müthiş hareketleri. Sağdan bir daha atacağım lav tasını. Adam tutamıyor ya lavı. Lava Hound'umu. Alev topunu yanlış attı. Oh. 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 Deste güzel olmuş arkadaşlar. En azından bir tat veriyor oynarken. <laughs> Döndü. Taça vurmadı, döndü. <laughs> Güzel güzel. Destemiz çok güzel. Aksiyon dolu. Hemen bir diğer destemi deneyeceğim. Şu bu arada şu taç sandığıyla altın sandıkları bir açalım. Hadi bir de efso patlat. Hadi bebeğim. Şu altınlardan ben efso patlatınca çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Aha. Aha. Aha lan. Lan aha aha. <laughs> Bir tane kasırga geldi. Güzel. Şu üçüncü destemizi deneyelim mi be? Aslında bu çok iyi bir deste olmadı. Gece cadısının yerine başka bir şey koymak istiyorum nedense. Ne koyabilirim diye düşünüyorum. Gece cadısının yerine Valkür koyacağım. Bu çok değişik bir deste oldu. İksir ortalaması da çok yüksek ama iksir toplayıcımız var. Bir bakalım, deneyelim nasıl olacak. Haydut 2 olduktan sonra ben de bayağı iyi gördüm yani. Biri bile iş yapıyor ya. Yeter ki doğru zamanda atalım. Şimdi şurayı yıldırımlayabilme şansım var. Ama ben onun yerine şunu kullanacağım.
Koç başında buradan atalım bakalım. Çıkarlar oradan herhalde. Çarpmayı geç attım bro. Kusura bakma, çarpmayı bu geç attın. Şu an iyi oldu. İyi bir atak. Yani güzel deste iş yapıyor. Bu da iş yapıyor. İksir toplayıcısına dikeceğiz. Sonra güzel bir defans yapıp atağa çıkacağız yine. Valkyrie'nin olması mesela şimdi rakipte elit barbar olduğu için beni çok rahatlattı. Şuradan bir büyücü gelir mi? Gelmedi. Şuraya doğru Valkyrie'mi dikeceğim. Şöyle bir yıldırım atabilirim bakın. Bayağı iyi oldu. Hani Valkyrie öldürse bile gelip iş yapamaz. Yine de ben pusuda bekliyorum. Böyle hızlı bir üç silahşör destesi yapmadım. Onun yerine yavaş bir üç silahşör destesi oldu. Alev topu ve zehir var. Bu çok büyük bir anti benim için. Ama tabii her zaman her şey göründüğü gibi de olmaz. Bütün Clash Royale oyunlarında böyledir. Mesela şuradan benim elit barbarım geleceğini bilebilir mi bilmiyorum. Onu tutsa bile sağ tarafı salmak zorunda kaldı. Güzel, güzel. Hala iyi gidiyoruz. Gel bro. Nasıl kullanacak bilmiyorum yine. İlginç. Valkyrie'min de olduğunu biliyor ama yine de böyle bir hata yaptı. Şu şekilde kullandım ben de. Adamın şeyi çok güçlü abi. Ciddi anlamda söylüyorum, çok güçlü. Bir alev topu var. 10. seviye olabilir. Şu an çok sağlam girmişim ya, fark ettim de. Üçledim. Bu deste de çok iyi. Tavsiye ederim. Yani bunların şu an hepsini random yapıyorum destelerin. Bir ilk destemizde deneyelim bakalım eksik ne orada da. Şu anda çok iyi arkadaşlar. Hemen 4242 kupa oldum bile. Bakalım 11. seviye buz ruhuyla iskelet iş yapıyorum yoksa onları da basacağım. Ama bir iksir olduğu için çok şu anda aciliyeti yok benim için. Yani düşük iksirli kartlar. Siz de geliştirme yaparken hep yüksek iksirlilere öncelik verin. Mesela bağış isterken de mesela yüksek iksirlilerden bağış atmaya çalışın. Bir tane vurmasın diye var ya canımı dişime taktım ya.
Şöyle yapacağım. Arkadakini de bir iskeletle tutacağım. Deste golemi atmadığınız zaman çok hızlı bir dönen deste. Rakipler de biraz zorlaşmaya başladı gibi ha. Şimdi şu iksir toplayıcısını. Bu arada var ya arkadaşlar. Klan sandığını tek başıma kasmışım ha. Vallahi diyorum size. Tek başıma kastım yani. 140 mı öyle bir civarda klan sandığı taçım var. Kendi klanıma dönünce taç sandığı kasasım geldi yani klan sandığı. Şimdi golemle atak yapmaya başlayabiliriz. Bilerek soldan attım. O sağdan gelsin. Problem değil yani. Şu an hiçbir şey atmadı. Beni korkuttu biraz. Yani hiçbir şey atmaması korkuttu. Bekliyordum kanka. Atamadım ya. İksir dönmüyor daha. Yani iksir toplayıcıma izin vermiyor zaten. Bunun bir nedeni var. Biliyor neler yapabileceğimi. Sen şöyle doğru gel. Aa gelmedi. Sıçtık. Evet şu anda çok anti adam ya. Sağa döneceğim yeniden. Bir dakika kala şansım daha yüksek her zaman bu desteğiyle. Çünkü mesela az önce yıldırımı atamadık ama şimdi atabilirim. Bunu biliyorum. Bir şey daha koy be. Koydun ama ebesinin nikahına yani. Güzel. Şuradan böyle saçma bir atak deniyorum ama belki de muvaffak olacağımız atak bu. Alev topu attı, alamadı. Hah! Ah kazandım sandım. Cidden kazandım. Şuraya iksir toplayıcısı dikeceğim. Bakın alamadı, gördünüz mü? Bir ümit doğdu benim için mesela şu anda.
Hadi lan. Ya! İki can kaldı, iki can kaldı. Desteğine de güzel de ağlama. Şerefsiz. Ucu ucuna kazandın. Göt zoruyla kazandın. Bir de ağlıyor nob. Güzel desteler oldu. Dediğim gibi Elit Barbarlı desteği de çok sevdim. Hepsini çok sevdim. Bu da güzel bir desteydi. Ama ilk demek ki buz ruhumuz da iskeletler 12 olsa çok daha iyi olurmuş. Bu altını kullanmaya devam edeceğiz. Turnuvalar açmaya devam edeceğiz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda umarım görüşürüz yeniden. Bay bay.